Ellezî la ilahe illa hu.
Evet, Mustafa Karaca'nın eşinin cenaze namazı.
Aziz ve muhterem cemaat-i Müslümin. Ayet-i kerimede buyuruluyor. Nerede olursanız olun, ölüm sizi gelir bulur. Onun için şu anda sıra teyzemizde, bize de ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Daha önce bir şeyler daha söylemiştim. 5 tane şeyi Cenab-ı Hak bizlere bildirmedi. Bunlardan bir tanesi de ölümümüzün bize bildirilmemesidir. Her an için tedbirli olmak lazım. Dua için buraya gelelim arkadaşlar. Kadir Hoca ve Kemal Hoca gelin, biri namaz kıldırmaya gelin. Cenaze namazı 4 tekbir ile kılınıyor. Birinci tekbirinde Sübhaneke ve Celle Senâuke ile beraber okuyalım. İkinci tekbirinde Allahümme salli ve Allahümme barik okuyoruz. Üçüncü tekbirinde duasını bilen duasını, duasını bilmeyen Elhamd-i Şerif'i okuyor. Dördüncü tekbirde inşallah Teala selam vereceğiz. Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu teyzeye helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Tekrar soruyorum. Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu karşılık beklemeden hibe ve helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Tekrar soruyorum. Teyzemize hakkınızı hibe ve helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Kendisini nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
İyi bilirdik. Allah gani gani rahmetleri ihsan eylesin.
Amin.
Mümine ve muvahhide olduğuna bizler şahidiz. Sizler de şahit misiniz?
Şahidiz.
Mevlam şahitliğinizi ve şahitliğimizi kabul buyursun.
Amin.
Efendiler, niyet edelim. Ya Rabbi niyet eyledim.
Eyledim.
Senin rızan için hatun kişi cenaze namazı kılmaya dört tekbire uydum önümüzdeki İmam-ı Azize.
Evet. Mustafa Karaca'nın eşinin imam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzu Besmele'yle.
Samet. Lem yelid ve lem yulad. Kul e'udhu bi rabbil felak besmele ile. Hasid izâ hased. Kul e'udhu bi rabbin nas besmele ile. Fatiha-i Şerife. Kadir Hocam öne doğru buyur.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve'fu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana ve ente erhamur rahimin. İlahi ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Ma'al kusur vel küsur okunan ayat-ı beyinat süver-i celileler kılmış olduğumuz namaz ve tesbihatımızı indi uluhiyetine kabul eyle. Bunlardan husule gelen ucuru cezileyi evvela Fahri Kainat Efendimizin aziz, latif, pak ruhu saadetlerine tarafımızdan acizanen, fakiranen fakat halisanen hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı diğer enbiya-i mürselinin ervah-ı kutsiyelerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı sahabe-i ikram, tabi'in, tebu tabi'in, eyyme-i dini, müçtehidin,